Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Biz yine aynen devam paket dağıtmaya. Yine ormanların içindeyim. Yine navigasyonum yok ama YouTube'un faydası işte. Çevrim içi harita ben aslında kullanıyordum. Ama nasıl kullanacağımı bilmiyormuşum daha doğrusu. Arkadaşlar yorumlarda anlattılar bana nasıl yapacağımı ya. Vallahi sağ olun, var olun. Ben daha önce yüklemiştim çevrim içi harita ama açmıyordu. Farklı bir şeyler yapmak gerekiyormuş. Onları yapınca çok güzel oldu.
Bağlantınız tekrar kuruldu ve T V S güncellendi.
Ha, yeniden geri bağlandık mı? Tamam. Biraz gidelim, açarız. Dün akşam bir keyif yapalım dedik Sinan'la. Keyif dediğimde yani yarım ekmek döner yiyecektik. Canımız çekti. Gittik bizim Türk mahallesi Patterson'a. Bir bölüm var. sekiz tane falan dükkan var. Yarısı Türklerin, yarısı Arapların. Arabayı oraya park ettik. Çünkü oradan da tatlı yiyecektik, baklava. Karşı tarafta da bir Türk var. Ona döner yemeye gittik. Döner yedik, çıktık. Arkadaşlar bizim arabayı çekmişler. O kadar kısa bir zamanda çekilmesi imkansız yani. Biri polis molis gelip oradan çekmese ona imkansız. Direkt bizim Türk ve Arap arkadaşlar şikayet etmişler. Arabayı çektirmişler oradan. iki yüz seksen dolar gece gece para verdik çekiciye. Biliyorsunuz biz DoorDash yapıyoruz. Akşama kadar bir sürü dükkana girip çıkıyoruz. Bir sürü dükkanın önünde arabayı park ediyoruz. Paket gelsin diye bekliyoruz. Hep yabancılar. Hiçbiri şikayet etmiyor. Hiçbiri. Hadi paket aldıklarımız neyse ama paket beklediklerimiz var. İki saat beklediğimiz oluyor paketi. Hiçbiri şikayet etmiyor. Bir tek şikayet eden bizim Araplar ve Türkler oldu. Ondan önce de bizim Gökhan'ın abisinin arabasını çektirdiler. Oraya yakın bir yerden sanırım. Orada yine Araplarla Türklerin olduğu yerde. Ne diyeyim arkadaş, bir şey desem laf söylüyorsun oluyor. Daha önce demiştim, buraya bilmem kaç yıl önce gelenler şöyle böyle, biri yazdı dedi, gurbetçilere laf söylüyor.
Kime ne diyeyim kime? Kime ne diyeyim yani? Ne olur lan e, araba orada dursa on dakika on beş dakika. Ne olur yani. Zaten oradan çıkacağız. Yine sizin dükkanınıza geleceğiz. Ama yediremiyorlar kendilerine. Oradaki dükkanı bırakıp karşıdaki Türk'ün dükkanına gitmemizi oradaki Türkler yediremiyor. Onun iş yapmasına yediremiyorlar kendilerine. Arabayı buraya park etti, karşıda yemek yiyor. E tamam da sen o yemeği satmıyorsun kardeşim. Satmıyorsun yani. Bizim canımız döner yemek istedi.
sekiz yüz fit sonra sola dönün.
Sen onu satmıyorsun. Ya benim şeyim, toprağım para kazansın. Türkler para kazansın falan değil yani. Hiç, hiç öyle bir şey istemiyorlar.
Sola dönün.
Sadece kendileri kazansın. Başkalarının para kazanmasını kesinlikle istemiyoruz. Biz Türk milleti olarak sanırım böyleyiz ya. Yani akşam akşam bayağı bir moralimizi bozdular. Bir şey de diyemiyorsun. En kötüsü zaten bir şey diyememek yani. Paterson'da olanlar bilir. Bu Galata var, Sultan diye bir yer var. Gaziantep'li baklavacısı var orada. Ne olur lan ne olur, on dakika orada dursa ne olur ya. Zaten senin dükkanına geleceğiz yani. Ulan biz bir yerde Türk gördük mü kucak açıyoruz. Gelin elimizden geleni yapalım diye. Ama ben eminim bunların hepsi ortadan kaybolup gidecek ya. İyi, iyi insanlar, iyi Türkler, iyi, iyi Türkler diyeyim, iyi Araplar demeyeyim. İyi Türkler çoğalacak yani. Ben bundan eminim. Yani iki yüz seksen dolar para az para değil arkadaşlar. Boş boşuna verdiğimiz bir para oldu akşam. Bir de o kadar vaktimiz gitti. Zaten yorgunduk. Yiyeceğimiz bir yarım ekmek dönerdi. Oraya da gitmeyecektik normalde de. Biz Stop Shop diye bir yer var. Oradan tavuk alalım yiyelim diyorduk. O anda Sinan canlı yayın yapıyordu. Biri dedi ne güzel gider döner şu anda. Aklımıza geldi. Hadi dedik gidek mi gidek. Çevirdik direksiyonu Paterson'a. Türk yemeği yiyelim dedik. Yapıyoruz hatalar. Ne yazık ki. Ama ders oluyor. Her şey bir ders oluyor yani.
Ya arkadaşlar durumlar böyle işte. Yine sinir stres yüklüyüm ben bugün de. <laughs> Bir gün iyi bir gün kötü gidiyoruz. Paradır abi, paradır kazanılır, hiç kafaya takmıyorum. Paradır, çalışırız gene kazanırız. Ama kendi ırkımızdan bunları görmek üzüyor ya. Üzüyor yani. Yabancı biri olsa saydırırsın içinden, ulan dersin. Böyle Türk olduğumuz için bize yapıyorlar. Ama bizi bunu yapanlar Türkler, Müslümanlar yani. Türkler, Araplar. Bu kadar çekememezlik nedir ya? Türkiye'de de aynısı oluyor zaten, biliyorum yani. Türkiye'de de aynısı oluyor. Bir esnaf karşıdaki esnafın iş yapmasını istemiyor ya. Örnek veriyorum, adam baklava satıyor. Karşıdaki esnaf halı satıyor. Onun oraya girip çıkan dükkana gözü, dükkana giren müşterilerde gözü kalıyor adamın. Çok enteresan ya. Ama dedim ya, iyi Türkler çoğalacak ya. Bu para hırsından vazgeçecekler bir yerde. Dönerciye gittik. Orada da zaten bir tartışma yaşadık. Parasından değil, arada iki dolar falan bir fark, yap, fark yapıyordu. Ama örnek veriyorum. Örnek değil, normali oydu sanırım. on üç nokta elli idi fiyatı menüde. Kasaya geçince on dört nokta elliye çıkıyor. bir dolar fark ediyor. Dedik bu niye fark ediyor? Takstan dedi. E taksı da koyuyorsun üstüne, on beş kusur oluyor. Taks dedim I D şey yani vergi. Vergiden dedi. Dedik vergiyi de koyuyorsun zaten on beş kusur oluyor işte. Hayır diyor, on dört de vergi. Nasıl iki defa mı dedim vergi alıyorsun ya? Amerika'da böyle bir şey mi var? Yok. Yarım saat onu anlatmaya çalıştık zaten. O arada gitti bizim araba yani. Onunla uğraşmasak hiç araba da gitmeyecekti. Zaten bir vergi alıyorsun, üstüne bir vergi daha koyuyor. O ne vergisi onu bilen yok. En son kabul ettiler. Bizim muhasebecide bir sıkıntı vardı herhalde. Öyleydi böyleydi. Ne muhasebecisi kardeşim, zaten affedersin kıç kadar dükkansın yani. Kendin ayarlıyorsun o fiyatları. Menü, menü fiyatıyla kasadaki verdiğin fiyat birbirini tutmuyor yani. Diyoruz kardeşim bak burası Türkiye değil Amerika. Bunu diyoruz gider biri şikayet eder. Başın yanar. E, haklısınız diyor. Biri de daha önce bunu söylemişti. Böyle bir şey demişti. Bizim hatamız. E, hatanızı da düzeltin yani. Tamam diyor, sizden iki dolar eksik alalım. Almayın dedik kardeşim, bizden iki dolar eksik. Almayın. Biz parasında değiliz işin yani. Ama yanlış yaptığınız bir şey var.
Dün de demiştim Peterson'dan <laughs> uzak durmak lazım. Dün dediğim şeyi bugün gittik Peterson'a ya. Yani gündüz söylediğim yere akşam gittik. Hata yapıyoruz. Uzak durmak lazım abi, uzak.
Çeyrek mil sonra hafif sağa yönelin.
Neyse ben şuraya gireyim bari ya. Aha, giremedik. Buraya girelim. Evet, buraya girebiliriz. Buraya da giremedik. O zaman buraya girelim. Yani sadece moral bozukluğu oluyor arkadaşlar. Yani diyeme kendi ırkımızdan insanlardan bunu görmek, hala burada bile açgözlülük yaptıklarını görmek moral bozuyor kardeşim.
Çeyrek mil sonra sağa dönün.
Bozuyor yani. Yabancılardan hiç öyle bir şey görmüyoruz. Böyle bir gerçek de var. Sonra diyorlar ki bize eleştiriyorsunuz, onu yapıyorsunuz, bunu yapıyorsunuz. E yapmayalım mı?
Kuzey yönünde ilerleyin.
Nasıl yapmayalım yani? Aynı şey burada oda, oda tutarken mesela oda tutmaya kalkmıştım bir ara, araştırdım yani daha doğrusu. Orada da gördüm. Yabancılar var ya, Latinler, Latinler. Diyelim ki adam evi iki bine tutmuş, dört odası var. Beşer yüzden kiraya veriyor. Bizimkilerden bakıyorsun, hadi diyorsun şey olsun, Türkler olsun ev arkadaşlarım. New York'ta bakmıştım ben buna. Abi Latinlerle Türkler arasında New York'taki evlerde mesela birbirine çok yakın, aynı yerde Brooklyn'de diyeyim, Queens'te diyeyim, çok yakın. yüzde elli fiyat farkı var ya. Daha önce de anlatmıştım, bir arkadaşımız geldi. Shelter'a yerleştirdik onu burada. Yani direkt satış yaptığım yere geldi zaten, orada buldu beni. Shelter'a yerleştirdik. Kendisi istedi. Bir gün kalabildi shelter'da. Dedi ben burada kalamam. Biriyle anlaştım. Hem iş verecek hem ev verecek. Ev kirası dokuz yüz. Benden de biraz büyük de abi dedim. dokuz yüz çok para. Dedim burada normalde altı yüz lira tutarsın. Biraz ileriye git beş yüz lira tutarsın. Dedim dokuz yüz tek odaya çok para. Küçük bir oda. Ya dedi odayı tutunca dedi iş de verecekler. İş adamı bunlar.
Abi dedim iş adamının oda kiralamakla ne iş olur dedim ya. İnanma dedim bunlara. Yok yok dedi, kesin de iş ver de verecek. Tutma dedim abi. Tamam dedi, tutmayacağım dedi. Akşamını aradı. Resim attı hatta WhatsApp'tan. Odayı tutmuş. Dedim iş ne oldu? Ayarlayacaklar dedi. Bir gün geçti, iş ne oldu? Dedi şu anda eleman ihtiyaçları yokmuş. E dedim ne olacak şimdi, dokuz yüz dolar paran gitti orada. İş yok. Bakacağız bir çaresine dedi. Birkaç defa gördüm buralarda, ettim. En son iş bulmuş. Farklı bir eyalete gitti. İki haftalıktı sanırım. İki haftalık kaldı evde. İki hafta parası boşu boşuna gitti odada. Ama söyledim, iş bulmadan dedim ev tutma. Bazı kişilere anlatamıyorsun bunu. Ne yazık ki anlatamıyorsun yani. Neyse abi, biz DoorDash'imize bakalım. Biraz da ekmeğimize bakalım. Çünkü internet gidince kapanmış olabilir bu. Bir kontrol edeyim. Oo, kapanmış. Ya ne kapanması? Öbür hesabı bile kapatmamışım da, Allah kahretsin. Ya Hamza Efendi. Videoyu geçince her şeyi unutuyorsun. Hadi be ya. Taki foto. Bunu tamamen unuttum. on beş dakika geçmiş aradan. Bir de sipariş gelsin diye bekliyoruz. Ya biraz yukarıya çıkınca internet gidiyor. İnternet gidince şeyi de kapatamıyorum. Deşe fotoğraf yüklemen lazım, onu da yapamıyorum. Nereye gelmişim ben? Butler. Abi uh, Lincoln Park. Butler'da hiçbir şey yok. Şöyle Wayne'e doğru gitsek on bir buçuk kilometre. on altı dakika, on dokuz dakika. Oha. Vava'yı yazsak on altı dakika.
Kuzey yönünde ilerleyin.
Neyse ben Vava'ya doğru gideyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, DoorDash'e devam. Yine ben ormanlıklar içindeyim. Gelirken çok güzel evler gördüm. Çok güzel süslemişler. Onları çekeceğim. Çekebilirsem bakalım. Ha, bir tanesi burada bak. Hemen onu biraz çekeyim. Baksanıza ya, ne güzel süslemişler evi. Halloween başladı artık. Normal. Ya başlamadı daha da hazırlıkları başladı. Çok önem veriyorlar ya. Onu gördüm yani.
Bugün işler çok fazla yoğun değil. Premium falan olduk ama fazla iş yok bugün. Bir de Peterson'a soktu benim. Bakmadım giderken. Peterson'a girdim. iki saatte çıktım oradan ya. Normalde bakıyorum Peterson'sa almıyorum. Ama bu sefer bakmayı unuttum. Peterson iki ev on iki dolar. Hem parası değmiyor hem de gereksiz yere girdik yani oraya. Çok pislik bir yer ya. Ya insanlar açısından falan demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Trafiği yani. Trafiği berbat. Baksana da her evleri süslemişler, bütün evleri neredeyse ya. Buranın en güzel yanı da böyle doğası işte. İnsanın içi açılıyor. Günde bir de görsen, iki de görsen güzel yani.
sekiz yüz fit sonra sola dönün.
Tabii ki. Bizim navigasyon da sapıttı gene. Farklı farklı yerlere götürüyor. Acaba güncellemesi geldi herhalde. Akşam onu ben bir güncelleyeyim.
Sola dönün.
Yoksa ufacık bir hatası beni on beş on altı dakikama mal oluyor ya. Stopta dur Hamza. Dört teker birden duracak Hamza. Artık yazdıklarınızdan trafik kurallarını öğrendim burada. Çok büyük arazilere sahip evler ya. Aa, şurası bak harika ya. Şunu çekmeden gitmem. Görülüyor mu? Dur şu camı açarak çekeyim. Şuraya baksanıza. Süslemelerine. Bayağı bir emek harcamış yani. Bayağı bayağı bir emek harcamış ya. Vallahi çok güzel. Vallahi bayıldım. Tabii bizde böyle şeyler yok da. Ama güzele de güzel demek lazım. Adam süslemiş.
Ama yollar berbat. O kadar zenginsiniz. Önce şu yolları bari yaptırın değil mi?
Bin fit sonra sağa dönün.
Tabii ki. Neyse ben bakayım. Sonra çekerim yine. Arkadaşlar böyle bir Hint restoranına geldim. Şöyle süslemeleri falan yapmışlar. Muhteşem bir tütsü kokusu var. Şöyle bir paket geldi. altı adres. Bir dükkandan aldım, altı adrese birden bırakacağım. yirmi beş dolar. Hepsi de kedi köpeklerle alakalı mama, kum falan sanırım bunların hepsi. En aşağı bir, bir buçuk saat oyalar beni bu. Şöyle bir yerdeyim. Bugün normal kaldığımız yerden bayağı bir uzaklaştım. Bakalım nereye kadar gideceğim daha. Arkadaşlar şimdi böyle bir yere geldim. Çocuklar Amerikan futbolu öğreniyorlar. Sanırım bizim futbol eğitim yerleri gibi bir yer burası da. <laughs> Ama çok güzel gözüküyorlar ya. <laughs> Aynı o televizyonda gördüğümüz şeyler gibi giyinmişler. Ey! <laughs> Çok güzel ya. Ben de oğlumu götürüyordum şeye. Ee, neresiydi o ya? Akmescit Spor Kulübü'ydü sanırım. Oraya götürüyordum. Futbol oynuyordu. Sonra kaza geçirdikten sonra gitmedi de. Nasip değilmiş. Bunlar beyazlar. Burada da siyah takım var. Bak giyindiriyor babası çocuğu. Vay be. Biraz oynasalar bir görsek nasıl yapıyorlar ama bunların hazırlanmaları daha uzun sürer galiba. Şunlar biraz oynuyor kendi aralarında.
Böyle saatlerce kalıp burada izlerim aslında bunları da. Kalamayacağız maalesef fazla. Gideceğiz çalışmaya. Aha oynuyor. Nasıl yapacağını gösteriyor. Hadi oyna bakalım nasıl yapıyorsun. <laughs> Ne kadar ciddi yapıyor baksanıza. Vay be. Vallahi çok hoşuma gitti. Oo, ne biçim yakaladı lan. Neyse ben gideyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu da burada bitirelim. Herhalde ben üç paket daha anca atarım. Zaten hava kararmaya başladı yavaş yavaş. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere.